E, e, Gizem? E, suyum geldi galiba bana.
Ee, tamam. Ee, e, dur.
E, Erken ya.
Ben seni şimdi hastaneye götüreceğim. Tamam, sakin ol.
Ot- oturup bekleyelim.
Hayır abla, hayır hayır. Hadi gel abla lütfen. Ee, şimdi hastaneye gideceğiz. Ben e, şeyi de arayacağım, Selim abi, tamam mı? Sakin nefes al.
Bak bir saniye içinde oradayım kızlar.
Çok erken.
Bir tanem benim. Ben senin yanındayım, tamam? Merak etme.
Ee, Gizem.
Efendim abla?
Benim annem beni doğururken ölmüş. Bana bir şey olursa bebeğim sana emanet, tamam mı?
Sultan susar mısın? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Sakın kötü düşünmüyoruz, tamam mı? Sen gel. Düşünme öyle şeyler. Kötü düşünme. Güzel güzel. Güzel şeyler düşüneceğiz, tamam mı?
Bana bir şey olsun. Bana hiçbir şey olmasın, bana olsun olur mu?
Olmayacak Sultan. Hiçbir şey olmayacak kızım.
Ama doktor demedi mi ya? Bu iri bebek olacak dedi ya.
Dedi değil mi? Demedi, ben dedim.
Evet, doğru. O yüzden sen hiç endişelenme. İkimiz de bebeklerimizi kucağımıza alacağız. Onlar beraber oynayacak, beraber büyüyecek. Ya. Oo abla, aldın ha, büyük evi aldın. <laughs> Allah Allah.
Ay, yerim ben sizi. Ay kızlar pardon.
Abla, Sultan abla ben aradım. Geliyorlar, yoldalar. Hadi bakalım. Bebek geliyor. Kız kardeşimin yanında olabilirsin.
Sultan.
Ay çok tatlı.
Bu bizim mi şimdi?
Bizim değil. Annesinin bir tanesi o ya. Annesinin bir tanesi.
Ayağına bak.
Nasıl yaptık biz bunu ya?
Bu av gecesi olabilir. Evet.
E, ya doktor bey, küvezde çok kalacak mı?
Ha, doktor bey.
Çok güzel. Allah bağışlasın.
Maşallah, maşallah torunuma.
Allah bağışlasın.
Saçları da öyle. Merhaba. Merhaba. Nasıl yeğenim bu?
İyi iyi maşallah maşallah. <laughs> Ama aynı gün doğursaydınız insana en az on bin takipçi olurdu. <laughs>
Vallahi eli kulağında bakalım ya, bekliyoruz. Bu aralar doğurdu doğurdu, yoksa ben doğurdu yani.
Evet.
Kız amma güldün ha. O kadar da komik bir şaka değildi ya.
Fatih bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Suyum geldi.
Neyin geldi?
Fatih suyum geldi.
Suyu geldi. Suyu geldi. Suyu geliyor. Doktor. Suyu geldi. Ya nereye gittin ya?
Tamam. Sen sakin.
İyi misin? Sakin ol. Sen sen.
Tuttum tuttum yakaladım. Aa şansa bak başka doğuma geldim. Bana kısmetmiş. İyi ki geldin. İyi ki seni tutmuşum.
Güldü benim oğlum ya.
Ama en çok beğeniyi bu fotomuz aldı Ertuğ.
Evet Ertuğrul'cum.
Oho. Ben de buradayım ya, kıskanacağım ama.
Ee artık sıra sende mi yoksa? Hı?
Canım yani sonuçta herkes çocuk doğuracak diye bir kanun yok.
Yani.
İyi misin her şey güzel?
İyiyim baba, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Ya tamam da Abdullah amca hisselerdeki düşüşü hesaba katacaksın.
E Bitcoin için de aynı şeyi söyledin. Ne oldu? Ben dijital platform hisselerinden yanayım. Satoshi Nakamoto ne dedi? Exodus en iyi yazılım dedi. Öyle değil mi? Ha?
Fatih, aferin sana be. Var ya belli ki sen çok ilgili bir baba olacaksın.
Ya canımsın, canımsın. E öğrenmemiz lazım bu işleri. Baksana bizimkiler şirket kuruyormuş.
Aa, ne şirketi kız?
Ee, kapı önü dekorasyon ve
yaratıcı çocuk odaları.
Aa, benim patikleri de koyarsınız dükkana artık.
Biz de yemekleri yapacağız. Yemek kursuna başladım.
Helal olsun.
Gerçekten mi?
Aha! Kazı çıktı. Dört dakikada dört rekor.
Benim kızım iki dakikada çıkardı.
Doğrudur babacığım.
Melahat ablacığım sen gitmezsin artık Ayvalık'a falan.
Vallahi ben hayatta bırakamam torunlarımı.
Ha, evi boşaltmayacaksın yani.
Benim telefona bakar mısınız
Ben bakayım. Bir dakika. Ah, Yavuz arıyor.
Görüntülü mü?
Evet. Yavuz mu? Gel anne baba gelin.
Ne haber?
Açıyorum. Açtım.
Bak bak bak.
Selam herkese. Ya ben dayanamayacağım, geleceğim yeğenlerimi görmeye.
Gel.
Gel oğlum, Allah Allah. Evin mi lan senin burası?
Tek gelmiyorum yalnız. Aa. Ben de evleniyorum.
E, Yavuz. Kim bu şanssız?
Banyoda.
Banyoda. Oğlum banyoda çekme Ayıp lan ayıp.
Hayatım. Bak seni ailemle tanıştırayım. Telefonda herkes. Merhaba de.
Ay lohusa torunlarla hiç konuşamayacağım şimdi Yavuz, verme.
Oo. Kalk kalk kalk. Kalk boş ver. Hadi bakalım. Kalk.
Gel abi. Gel.
Lohusa karılar mı dedi o?
Mığısı fazla kardeşim.